Herkese merhabalar, ben Talha Mutlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Türkiye'nin en sakin, en huzurlu yerlerinden biri olan, aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in türbesine ev sahipliği yapan klasik bir yerleşim yeri olan Göynük'teyiz. Herkese merhabalar, ben Talha Mutlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Türkiye'nin en sakin, en huzurlu yerlerinden biri olan, aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in türbesine ev sahipliği yapan klasik bir yerleşim yeri olan Göynük'teyiz. Gelin bu eşsiz yeri hep birlikte gezelim. Biraz bize Göynük'ten bahseder misiniz?
Göynük bir Osmanlı kasabası. Çok eski tarihi olan bir kasaba. Osmanlılar zamanında burada e, bayağı büyük yirmi bin nüfus olduğunu söylerler. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde yirmi bin nüfusundan bahseder burada. Daha sonra e, Timur'dan sonra, Timur Ankara Savaşları falan var ya, onlardan sonra burası küçülmeye başlamış. E, bayağı bir göç vermiş. Daha sonra Osmanlı kurulduğu zaman ilk önce Müslüman olan bir belge, belde burası. Yani bu çevre Bursa, İznik'ten sonra bu havalede Gazi Süleyman Paşa gelmiş, buraları fethetmiş ve e, fethettiği yerlerde de e, onlar biliyorsun Osmanlılar'da paşalar gittiği, fethettiği yere bir cami ve e, medrese, efendime söyleyeyim tarihi e, hamam gibi külliyeler üzerinde bir eser bırakmışlar da gitmişler.
Göynük vlogumuza devam ediyoruz. Şimdi ise geçmişten günümüze kültürünü devam ettiren Kuru Kahveci Kara Salihoğlu'ndayız. Göynük gezimize devam ediyoruz ve şu anda Kuru Kahveci Kara Salihoğlu'ndayız ve yanımda Uğur abi var. Uğur abi buranın işletmecisi. Abi merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Önce biraz kendinizden, sonra ise biraz bize Göynük'ten bahseder misiniz?
Tabii. Biz e, Göynüklü olarak burada yerel bir işletmeyiz. Gördüğünüz gibi kahve kavuruyoruz. Kahvemizi ham madde olarak alıp kavurup, öğütüp, ambalajlayıp isteyene kendi evlerinde tatması için, isteyenlere ise burada oturup içmeleri için hizmet sağlıyoruz. Karasalihoğlu markası e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Büyük Taarruz öncesi Ankara İstanbul arasındaki bu ziyaretleri esnasında burada kahve içmesiyle e, başlayan bir hikaye aslında. E, böyle bir değerli bir markanın sahibi olmak, böyle değerli bir markaya yönelik kaliteli ürünler sunmak bizi ziyadesiyle onur ediyor. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın iltifatlarına nail olmuş bir markanın kahve üreticisiyim. Bundan dolayı büyük onur duyuyorum, büyük gurur duyuyorum. Göynük'ün tarihine gelecek olursak, Göynük e, geçmişi Friglere dayanan Osmanlı zamanında Bolu'yu, Nallıhan'ı, Akçakoca'yı, Karasu'yu kapsayan bir başkent gibi bir yerde. Eskiden Bolu'ya Bolu Göynük'e bağlıydı. Osmanlı zamanında bile kültürel değerlere, örf, gelenek, ananelerine ne kadar değer verdiğinin açık bir göstergesidir aslında. Biz de bu doğrultuda onların çizdiği yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Göynük'e geldiğinizde mutlaka Kuru Kahveci Kara Salihoğlu'nuza uğramanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ise Akşemseddin Türbesi'ndeyiz. Burası Fatih Sultan Mehmet tarafından bin dört yüz altmış dört yılında yapıldı ve türbeye hep birlikte giriyoruz.
İlçeye adımımızı atarken ilgimizi çeken ilk şey Göynük'ün en tepesinde bulunan Zafer Kulesi oldu. Şimdi ise Zafer Kulesi'ne geldik. Birlikte gezeceğiz. Buyurun geçelim. Üç katlı olarak ahşaptan yapılan Zafer Kulesi, Kurtuluş Savaşı yıllarında Cumhuriyet döneminin ilk kaymakamı tarafından yapılmıştır. Tüm Göynük'ü buradan görebilirsiniz. Yani tüm Göynük'ü buradan izleyebiliyorsunuz. Yani resmen Göynük ayaklarımızın altında diyebilirim. Aynı zamanda şu bilgiyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Zafer Kulesi'nin yapılış amacı Kurtuluş Savaşı'nı ölümsüzleştirmek için yapılmıştır. Bu da böyle bir bilgi. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.